Sabah sabah yaşadığım rezilliği anlatayım size. Marketten siparişlerimi aldım. Çantama koydum. Tam giderken bir tane kurye yanıma yanaştı. Dedi ki reis bir fotoğraf çekebilir miyim dedi ya. Ben de benimle fotoğraf çekinmek istediğini düşündüm. Tabii olur, neden olmasın dedim. Ben de tabii hani siparişleri çantaya koyduğum için dedim hani ben gideyim yanına. Eline telefon alınca direkt yanına gittim. Elini böyle beline attım. Dedim fotoğraf çeksin. Çocuk dedi reis ne yapıyorsun sen ya? Dedim fotoğraf çekmeyecek misin? Yok dedi, ben plakayı arkaya takıp fotoğrafını çekeceğim dedi. Senin motoruna takıp fotoğraf çekeceğim dedi. Sen de niye fotoğraf çekeyim dedi. Abi yaşadığım rezilliğin tarifi yok. Yerin dibine girdim çıktım girdim çıktım girdim çıktım böyle. Defalarca girdim çıktım yerin dibine. Yani bunu size nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama. Güzel kardeşim. Direkt desene plakanın fotoğrafını çekebilir miyim motoruna takıp? Hani bizim sabahları sistem plaka fotoğrafı istiyor ya çantalı bir şekilde. Çocuğun da çantası olmadığı için plakasını benim motoruma takıp fotoğraf çekip sisteme yükleyecekmiş. Tabii ben ünlü bir kurye olduğum için <laughs> durumu yanlış anladım. Benimle fotoğraf çekinmek istediğini düşündüm. Allah kahretmesin, sipariş düşmüş.